İçinden bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çıksa da göstermeyelim izleyicilerimize.
<laughs> Çöp çıkabilir oradan.
Ama bu çiçekli kutudan ne çıkacak merak ediyorum.
Aç bakalım.
Çok ihtiyacım vardı.
Öyle mi?
<laughs> Sebze soyucu.
Sebze soyucu, otomatik yağdanlık, çöp
<laughs> Ben herhalde mutfağı
Valla mutfak.
tenekesi, ev arkadaşısınız, mutfağa
tamamlayacağım.
Aynen.
yarayacak şeyler çıkıyor.
Evet.
Kesinlikle. <laughs>
Ne diyorsun?
Hangi konuda sebze <laughs> soyucu?
Yani hepsi konu, şu son performansı konusunda.
Şöyle bir şey var. Benim annem bu noktada biraz şeydir böyle takıntılı diyebilirim. Evde annem hep böyle şeyler alır. O kadar gerek kiraz çekirdeği çıkarıcı, yumurta dilimleyici.
O da mı var?
O kadar gereksiz şeyler var ki evet.
Zeytin çekirdeği çıkarıcı biliyorum da kiraz çekirdeği çıkarıcı var mı gerçekten?
Aynen öyle. Annem böyle şeyleri çok sever, alır. Bin bir tane ölçek vardır, çekmeceler doludur.
Aha.
Bir tanesini daha kattık ama hiç kullanılmaz onlar. Ama şey yani performansımız iyi gidiyor diye düşünüyorum ben.
Yani bu turda aslında tekerleği iyi kullandı.
Biraz daha çevirebilirdi.
Tam yükselmeye başladığı sırada indi.
Evet. Ama çok da riske atmak istemedim zamanı.
Ki daha zamanı vardı, biraz daha kullanabilir.
Hani işte zaman su gibi akıyor. <laughs> Yani aha.
Ama şimdi zaten 40 saniyesi olacak. O sırada kesinlikle o anahtarı çıkarır.
Hı hı.
Hatta belki motosikletin kilidini bile açar.
İnşallah.
Ha, içeriden neler çıkardığını söyleyelim.
Hı hı.
Sebze soyucu, çöp kutusu, toplam değerleri 49 lira.
Hı. Olsun. <laughs>
İlk 10 saniyelik turun başarısını henüz elde edemedik.
Aynen öyle. Biz baştan böyle bir hızlı başladık ama giderken motosikletle gideriz diye düşünüyorum.
Ama motosiklet gelecek. Eminim. Toplam ödül değeriniz 2781 lira. Dördüncü sorudayız.
Evet.
Görelim şu dördüncü soruyu artık.
Görelim.
40 saniyelik dördüncü soru geliyor.
Hı hı.
Hangisi Avrupa soylular sınıfını ifade eden bir tanımdır? Pembe gözlük, siyah inci, beyaz adam, mavi kan.
Oo, pembe gözlük değildir <clears throat> diye tahmin ediyorum. Yani çok şey değil. Siyah inci de değildir. Hani soylular sınıfını. Beyaz adam Avrupa'da değil de hani Amerika'da beyaz adam belki hani eskiden soylu sınıfın şey yapıyor olabilir. Hani beyaz adam da olabilir. Mavi kanı hiç duymadım. Yani ilk defa karşılaştım. O konuda da <laughs> yorum yapamayacağım. Açıkçası ben bu soruda <laughs> daha çok kararsız kaldım. Burada şey yapabilirim diye düşünüyorum. Oğuz'un bu konuda şey daha iyidir. Uluslararası ilişkiler okuduğu için hani bu tarz konulara daha yakın diye tahmin ediyorum. Ben biraz garanticiyim galiba. O yüzden Oğuz'la yer değişelim diye düşünüyorum.
Peki yer değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Hı hı. Aynen.
Oğuz, gelir misin yukarı? Bu durumda tekerleği sen çevirmeye başlayacaksın.
<laughs> Evet.
Seni alalım aşağı.
Tamam.
Soruyu demin sesli olarak duydun. Bir de gözlerinle gör. O da zaten yorumunu yaptı. Hangisi Avrupa soylular sınıfını ifade eden bir tanımdır? Pembe gözlük, siyah inci, beyaz adam, mavi kan.
Zor be bu soru <laughs> sanki. Vallahi yani beyaz adam mavi kan. Beyaz adam mavi kan. Kime göre tanım? Adamlar kendini mi tanımlıyorlar? Mavi kanı hiç duymadım ya. Hiç ama hiç duymadım. Büyük ihtimalle bunun cevabı beyaz adam. Çünkü burada herhalde bu kadar zor bir soru sormazlar. Çok konuştum ben. Ah, sakinim. <laughs> Ya bu çok zor bir karar. Şimdi sakince bunu cevaplamak istiyorum.
Buyurun.
Hangisi Avrupa soylar sınıfını ifade eden bir tanımdır dediniz ve ben hiç de sakin düşünemedim. Ya ben <laughs> tutamıyorum kendimi. Hangisini yapacağım? Ozan!
<laughs> Çok tatlısın.
Ozan gel şuraya. <laughs>
Cevabın?
Avrupa soylular sınıfını ifade. Mavi kan son kararım ama beyaz adam çıkarsa da umarım şey yapmaz. Eğlenmeye geldik. Ben oraya özellikle şey dedim. Mavi kan son kararım ama umarım bu bir tanım olarak geçiyordur. Beyaz adam tanımı geçmiyordur.
Mavi kan cevabını kabul edelim mi?
Mavi kan cevabını kabul edelim. Allah'ım inşallah doğrudur. İşaretlendi.
Artık rahatlayabilirsin. En azından geri dönüşün yok cevabını verdi.
Doğru, doğru.
Ozan,
Evet.
eğer cevap doğruysa içeride 40 saniye vaktin olacak.
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Yarım kaldığımız oyunu tamamlayacağım.
Tekerlek oyunu.
Yani süreyi doğru kullanmaya çalışıyorum. Umarım doğrudur. Doğru değilse de bakacağız. <laughs>
Sen bize uzun bir düşünme süreci sonunda mavi kan cevabını verdin. Bakalım mavi kan doğru cevap mı? Doğru cevap!
Ozan koş! Koş, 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 koş! Hadi! Hadi, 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 koş, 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 koş! Süreye dikkat et, koş sadece!
Çıkmak üzere. Ozan çıkmak üzere. Hızlan hızlan, hayır durma, durma.
Hadi devam et! Hayır devam et, devam et, devam et!
Ya!
Devam et! Hadi devam et, devam et!
Çıkayım.
Çık, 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 çık!
Çıktı, çıktı.
Dur, çık, anahtarı al çık! Anahtarı al çık! Gel yeter çık! Lan çık!
Ya!
Ne yapıyorsun?
Ölüyordum. Kalp krizi geçiriyordum burada.
<laughs> Aynen ben de.
Ozan!
Çok-
Mavi kan, mavi giyip gelmiştiniz. Cevapta bak mavi kan çıktı.
Allah şükür bu rengi.
Oh.
Oh!
Anahtarı niye almadın?
Bilmiyorum. <laughs> Yani şöyle
Ya!
Peki çıkarken o son hallerin neydi? O kutumu oradan mı döneyim?
<laughs> yani anahtarı açıkçası şundan almadım. Anahtarı alıp çıksaydım oyun hani yeni bir oyuna başlamak belki zorunda kalırım diye almadım. Hani bir sonraki tura devam edersek orada devam ederiz. Bir de çok riske atmak istemedim çünkü zamanı kesinlikle ayarlayamıyorum. Ama çok panikledim burada.
Kilidi açana kadar oyun bitmiş sayılmıyor. Yani bir sonraki turda yeni oyun başlatmak zorunda değilsiniz şu anda.
Evet. Evet. Aha.
Ne hissediyorsun?
Ölüyorum. <laughs> Ölüyorum çok seveceğim ve adrenalin pompalıyorum deli gibi. Aa, pankreasım, böbreğim hepsi gittiler şu anda hala Ozan diye bağırıyor. Şu an o mavi kan demek ki beyaz adam denmiyormuş adamım.
Vah.
<laughs> Hey adamım.
<laughs> Evet, beyaz adam denmiyormuş ya. Demek ki ne ha? <laughs> Ya of, çok iyiydi.
Ozan gelir misin yukarı?
Tabii.
Tebrikler.
Gideyim ben.
Geçmiş olsun. Dur gelsin o. Birbirinizi bir tebrik edin, ondan sonra yollarım seni aşağı bir dinlen.
Gel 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 gel.
<laughs> Süperdi. Yalnız aşağıda olmak kesinlikle çok daha zormuş. <laughs> Yani acayip bir heyecan orası. Neyse ben size sağladım.
O kadar şeyin arasında ne çıkardığını söyleyeyim mi?
<laughs> Bilmiyorum, söyleyin lütfen.
Bir şey çıkardı çünkü. Bir gittin geldin döndün alayım abi kapıya baktın.
Evet, bir şey <laughs> bir kararsız kaldım orada.
İçeriden spatula çıkardı.
Evet. Hayır.
Değeri 15 lira.
Wow. <laughs> Şimdi çıkara çıkara.
Yapacak bir şey yok. Yine mutfak gereci, yine mutfak gereci.
Aynen öyle. Aynen. Çıkara çıkara spatula mı çıkardın değil mi? <laughs> Motosiklet için bir yatırım yapmış oldum. Anahtarını çıkardım. Yani.
Göremiyorum terden.
Adam peri gözünü attı.
<laughs> Kesinlikle göremiyorum.
Adrenalin içeride, pankreas yorgunlukla kendini şöyle midenin üzerine doğru serdi.
Ay motora bakmak çoktu buradan ya. Daha çok heyecan yapıyorum.
Hadi in o zaman kapının önünden bak, başarılar.
Hadi bakalım.
Bravo. Hadi.
Ah. <laughs>
Toplam ödül değeriniz şu anda 2796 lira.
Yavaş ve emin adımlarla <laughs> ilerleyelim.
Şu anda iki jokeri de harcamış durumdayız.
Hı hı. Aynen.
Beşinci baraj sorusu gelecek.
Hı hı.
Baraj sorusu sayesinde bu 2796 liralık ödülü ve 50 saniyede çıkaracağınız motosikleti de alabileceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Çok dikkatle dinleyip çok iyi düşünüp cevap ver.
Hı hı. Hı hı.
Hazırsan
Hazırım. <laughs>
baraj sorusu. Resmi bayrağında akça ağaç yaprağı bulunan ülke hangisidir? Kanada, Küba, Arjantin, Meksika.
Oh. <laughs> Yani Yani Kanada'da bir yaprak var ama çınar yaprağı gibi bir yaprak. Hani o akça ağaç mıdır? Akça ağaç nasıl bir ağaç onu hiç bilmiyorum. Ama akça ağaç baktığımda yani şöyle bir mantık yürütüyorum. Küba, Meksika, Arjantin sıcak ülkeler. Hani akça ağaç büyük ihtimalle soğuk iklim bitkisidir. Hani Kanada'daki de akça ağaç olabilir. Küba'da da sanırım hani bir şeyler var ama yani bunu tamamen mantık yürüterek atıyorum. <laughs> Jokerim yok. Demin Hacivat'ta biraz gereksiz kullandım. Maalesef başka jokerim yok. Ama ilk aklıma gelen Kanada oldu. O yüzden Kanada diye atıyorum. Umarım doğrudur. Kanada diyeceğim.
Kanada cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Oğuz, eğer cevap doğruysa baraj sorusunu geçeceksiniz ve içeride 50 saniye vaktiniz olacak.
Efendim? Hı hı, biliyorum. Ve 50 saniyede motoru alacağım. Almalıyım.